Çorum'da iki grup arasında çıkan silahlı çatışmada iki kişi yaralandı. Olaya müdahale eden polis ekiplerinin bulunduğu araca da ateş edildi.
Onları bir şey yapma, olay yeri gelir.
Husumetli iki grup arasında Bahçelievler Mahallesi İpeklievler elli ikinci Sokak'ta çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Kavgada A E bıçakla, A C A ise tüfekle ateş edilmesi sonucu vücuduna isabet eden saçmalarla yaralandı.
Tabanca da var. Tabanca da var.
Yaralılar Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kavgaya karıştığı iddiasıyla ikisi çocuk on iki kişi gözaltına alındı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane o.
İhbar üzerine olay yerine gelen ekiplere kaçan bir aracı durdurarak içindeki şahıslara müdahale ettikleri sırada başka bir araçtan pompalı tüfekle ateş edildi. Açılan ateş sonucu polis aracına çok sayıda saçma isabet etti. Zanlıların yakalanması için çalışma başlatıldı.
O, he, onlar da olayı onlar da çalışacak. Burası böyle. Tamam mı? Etrafta da bakacağız edeceğiz. Yok, bir de bak. Orada oraya gittikten sonra bir daha savcı arayayım. O köylüler hakkında. Orada da olayı çalışacak yüksek ihtimalle. Artık arama yapılması beraber. He, o, o zaman iki arabada da olur. Ben oranın plakasını ben sana atarım.
Kafaları dereli şapkalı kaçırmış. Evet, sana dediğin mantıklı. Yere yükselmediler değil mi?
Abi şöyle bir bakayım.
Heh, kemerin altında iki tane orada on ikilik boş.
Şurada bir var abi.
Bir, bir de öbür tarafta var. Şu dalın bir öbür tarafında bir bu tarafında. Orada iki tane.
Şunu gördüm. Hangi daldan bahsediyor abi?
Aha, abi kemerin ucuna bak. Bir orada, bir şurada.
Ha şurada iki tane. Tamam abi, iki tane orada var.
Orada iki. Bir tane şurada var. Bizim gördüğümüz üç.
Üç abi.
Burada bir tane tabanca var.
Mecbur yan yana basıyor.